Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz küresel ve bölgesel örgütler. Peki hangi grup hangi seviye öğrencilerimize hitap ediyor bu konumuz? on birinci sınıf müfredatı. Aynı zamanda A Y T konusu arkadaşlar. A Y T'de de e, sorunun sorulduğu bir konu. Hatta şöyle söyleyelim. E, hem iki bin on sekiz hem iki bin on dokuz hem iki bin on sekiz hem de iki bin on dokuz A Y T sınavlarında küresel ve bölgesel örgütlerden soru soruldu. Özellikle dünyadaki gelişmeler örgütleri biraz daha ön plana çıkarmış, daha güncel hale getirmiştir. E, bu da belki de sınavda soru olarak sorulmasında etkili olmuştur. Peki bu örgütler niye kurulmuştur? Neden kurulmuştur? Ne zaman kurulmuştur? Önce bu sorularımıza bir cevap vermiş olalım hızlıca. Bu örgütler arkadaşlar daha çok bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk beşten sonra, bin dokuz yüz kırk beşten sonra. Peki bin dokuz yüz kırk beş tarihi bize neyi hatırlatıyor? İkinci Dünya Savaşı'nın bitimi değil mi arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle birlikte özellikle Avrupa'da büyük bir yıkım gerçekleştiğinden dolayı tekrar bir savaş, tekrar bir karışıklık ortamı e, Avrupalılar için yıkım olacağından bir araya gelerek e, bazı sorunları çözmeye yönelik e, nasıl diyelim, cümlemizi şöyle tamamlayalım. E, ülkelerin bir araya gelerek sorunları çözmesini kolaylaştıracak bir çözüm yolu aranmış ve bu da bu örgütlerin kurulmasında etkili olmuş değerli arkadaşlar. Ee, şimdi küresel dediğimiz örgütler tüm dünyada etkili olan veya da dünyanın farklı kıtalarından üyeleri olan ülkelerden oluşuyor. Bölgesel örgüt dediğimiz örgütler ise arkadaşlar sadece belli bir bölgeyi kapsayan, e, tüm dünyada etkisi e, olmayan örgütlerdir. Küresel örgütler kendi içerisinde siyasi, askeri, ekonomik ve çevre örgütleri diye ayrılır. Siyasi örgütlere, siyasi örgütlere en güzel örnek Birleşmiş Milletler ve İKÖ'dür. İKÖ ne? İslam Konferansı Örgütü. Arkadaşlar e, küresel ve bölgesel örgütlerle ilgili bilmemiz gereken belki de temel bilgilerden bir tanesi de açılımları.
Genelde kısaltma çok kullanılmaz ama coğrafyada bu konuda kısaltmalar kullanılıyor arkadaşlar. Soru sorulduğunda da OPEC der, I M F der, efendim O E C D der. Bizim bunları açılımını bilmemiz de gerekebilir. Birleşmiş Milletler, İ K Ö, İslam Konferansı Örgütü. Gerçi sonradan ismi değişti. Ee, İslam İşbirliği Teşkilatı oldu arkadaşlar. İslam İşbirliği Teşkilatı da oldu. Dünyadaki askeri örgütlerin başında NATO gelir. NATO nedir? Kuzey Atlantik ülkeleri e, askeri örgütü, Kuzey Atlantik Antlaşması da diyebiliriz. Ekonomik örgütler, ekonomik örgütler OPEC, Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü, I M F, ismini çok duyduğumuz, bildiğimiz bir örgüt. Aslında daha çok e, Birleşmiş Milletler'e bağlıdır diyebiliriz. O E C D, Ekonomik İşbirliği Topluluğu demek. Çevre örgütü de dünyada en etkin çevre örgütü Greenpeace dediğimiz örgüttür. Bölgesel örgüt olarak da Avrupa Birliği, NAFTA yani Kuzey Amerika Ülkeleri Serbest Ticaret Antlaşması Örgütü, AGİT, e, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Anlaşması, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Anlaşması ki Karadeniz Ekonomik İşbirliği Antlaşması. Şimdi çok kısa bilgiler vereceğim arkadaşlar. Siyasi örgütlerden Birleşmiş Milletler. Şu an dünyada en fazla katılımlı örgüt konumundadır. Peki Birleşmiş Milletler'e e, katılım sayısı kaç? Kaç ülke var? yüz doksan iki ülke üyedir arkadaşlar Birleşmiş Milletler'e. Her ne kadar yüz doksan iki üye ülke olsa da ki Türkiye'de bunlardan bir tanesidir, onu da bu arada söylemiş olalım. yüz doksan iki üye ülkeden bir tanesidir. Yalnız e, Birleşmiş Milletler'den, Birleşmiş Milletler'in veto hakkı olan ülkeler var. Aslında bu ülkelerin sözü geçer. Veto hakkı olan ülkeler. Hangi ülkelerdir bunlar? Hangi ülkelerdir bunlar? Ee, arkadaşlar bunlar İngiltere, başka Fransa, bir diğeri A B D, bir diğeri Rusya ve bir diğeri de Çin'dir değerli arkadaşlar. Bu ülkelerden İngiltere, Fransa, Rusya daha önce hangi grupta yer alan ülkeler olmuşlardır? İkinci Dünya Savaşı'nın galibi olan ülkeler değil mi? İkinci Dünya Savaşı'nın galibi olan ülkeler. Dolayısıyla zaten Birleşmiş Milletler de bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuş. İkinci Dünya Savaşı'nın galibi olan ülkeler öncülük etmiştir bu kuruluşta. Çin de daha sonradan eklenerek beş ülke olmuş. Ne bunlar? Birleşmiş Milletler'in yüz doksan iki üyesi içerisinde veto hakkı olan ülkelerdir bunlar.
Birleşmiş Milletler içerisinde faaliyet gösteren alt kuruluşlar var arkadaşlar. Mesela e, hangileri? Bunlardan çokça ismini duyduğumuz e, UNESCO. UNESCO ne? Bilim ve Kültür Örgütü. UNICEF arkadaşlar. UNICEF Çocuklara Yardım Fonu. Mesela başka hangisini söyleyebiliriz? I L O, Dünya Çalışma Örgütü, W H O, Dünya Sağlık Örgütü gibi arkadaşlar. Bunlar da Birleşmiş Milletler'in bünyesinde faaliyet gösteren kuruluşlardır. Askeri örgüt olarak NATO. NATO değerli arkadaşlar, e, Kuzey Atlantik Antlaşması demek. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rus tehdidinden çekinen, Sovyet Rusya tehdidinden çekinen e, Batı Kuzey Avrupa ülkeleri, Kuzey Avrupa ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri'nde yanına alarak kurdukları örgütün adıdır. Türkiye'de bu kuruluşa üye midir? Evet, Türkiye'de bu kuruluşa üyedir. Ne zaman üye olmuştur Türkiye? bin dokuz yüz elli iki yılında üye olmuş. Hatta Türkiye NATO'ya üye olması nedeniyle Güney Kore, e, günümüzde de e, Afganistan, Bosna Hersek gibi ülkelere de asker göndermiştir. Küresel örgüt olarak OPEC dediğimiz açılımı neydi? Petrol ihraç eden ülkeler örgütü. Türkiye bu örgüte üye midir? Hayır. Türkiye petrol ihraç eden değil, ithal eden bir ülkedir. Ee, dünyadaki petrol üretimini, petrol fiyatlarını belirleyen e, bir kuruluş konumundadır arkadaşlar. I M F, I M F ekonomik örgüttür. Çoğunlukla dediğim gibi Birleşmiş Milletler'e bağlı faaliyetini, faaliyetlerini yürüten bir örgüttür. Ekonomik sıkıntı yaşayan ülkelere kredi sağlama konusunda e, ismini çokça duyarız. O E C D dediğimiz Ekonomik İşbirliği Topluluğu'dur. Gene e, dünya üzerinde ekonomik sıkıntı yaşayan ülkelerin ekonomilerini iyileştirmesi noktasında çözümler üreten bir örgüttür. Çevre örgütü dediğimiz Greenpeace, şu ana kadar anlattığımız örgütlerden farklı olarak herhangi bir e, et, nasıl diyelim ona, e, aldığı kararların herhangi bir e, bağlılığı, bağlayıcılığı yoktur arkadaşlar. Tamamen tavsiye niteliğinde kararlar alır. E, üyelikle kurulmuş bir örgüt değildir. Gönüllülük esasına bağlı olarak kurulmuştur. Bu kuruluşa ülkeler değil insanlar e, üye olur, gönüllü olarak üye olur. E, tamamen tamamen e, evet, nasıl diyelim, tavsiye niteliğinde kararlar alarak faaliyetlerini yürütür Greenpeace. Özellikle nükleer santrallere karşı, nükleer kirliliğe karşı, fosil yakıtların kullanımına karşı e, kurulmuş olan bir örgüttür. Gelelim bölgesel örgütlere. Bölgesel örgütler içerisinde dünyada en bilineni hangisidir? Avrupa Birliği'dir arkadaşlar. Avrupa Birliği bin dokuz yüz elli altı yılında Kömür ve Çelik Topluluğu, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kurulmuş. Daha sonra, daha sonra Avrupa Birliği'nin ismini almıştır. Günümüzde arkadaşlar yirmi sekiz üye ülkesi, yirmi sekiz üye ülkesi bulunur. Ama çok yakın bir zamanda e, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin en güçlü, en etkin olanlardan biri olan İngiltere, İngiltere aldığı bir kararla Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Şu ana kadar Avrupa Birliği'nin sınırları genişlerken hep genişleme yönünde bir e, sınır değişimi olmuş. Ama İngiltere'nin çıkmasıyla Avrupa Birliği'nde bir daralma meydana gelmiştir. Avrupa'da olup da Avrupa'da olup da Avrupa Birliği'ne üye olmayan bazı gelişmiş ülkeler var. Norveç gibi. Norveç gibi. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Başka İsviçre gibi. İsviçre gibi e, ülkeler, gelişmiş ülkeler olmakla beraber ekonomileri gelişmiş olmasına rağmen kendi istekleriyle Avrupa Birliği'ne üye ülkeler değillerdir. Üye olmamışlardır. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olmak için, tam üyelik için başvuru yapmıştır. Yalnız şu an Avrupa Birliği'ne e, alınmayan, alınmamıştır. Üyelik başvuruları değerlendirilmektedir Türkiye'nin. NAFTA arkadaşlar etkinliği çok fazla olan bir kuruluş değil. Kuzey Amerika Ülkeleri Serbest Ticaret Anlaşması'dır. Ee, A B D, Kanada ve Meksika üye olan üç ülkedir arkadaşlar. Ee, AGİT dediğimiz kuruluş, AGİT dediğimiz kuruluş neydi arkadaşlar? Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı kuruluşu. Ee, gene etkinliği çok fazla olmayan bir kuruluştur diyebiliriz. Gelelim ki Karadeniz Ekonomik İşbirliği Topluluğu. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Topluluğu. Genellikle Karadeniz'e kıyısı olan, kıyısı olmayan e, ve Karadeniz'e yakın olan ülkelerden oluşan bir örgüttür. E, Türkiye, Türkiye arkadaşlar bu kuruluşun e, kurucu ülkelerindendir, üyedir. Sadece üyelik değil aslında kurulurken Türkiye'nin de içerisinde bulunduğu bir örgüttür. Şimdi değerli arkadaşlar bu örgütlerle ilgili konumuzu pekiştirme adına birkaç soru çözelim. Aşağıdaki ülkelerden hangisi bu beş ülkeden biri değildir? Peki hangi beş ülkeyi soruyor bize? Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerden beş tanesi alınan kararlarda veto hakkına sahiptir. Az önceki kağıdımızda yazdık arkadaşlar.
Rusya var mı? Evet. Fransa var mı? Evet. İngiltere var mı? Evet. Çin var mı? Sonradan eklenmiştir. Var. Burada olmayanlardan bir diğeri de hangisidir? A B D'dir. Yalnız Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış ve daha sonradan da böyle bir e, hak kazanmamıştır. Bu nedenle diyoruz ki Almanya Birleşmiş Milletler'e üyedir ancak veto hakkına sahip bir ülke değildir. Bir diğer sorumuz. Türkiye Birleşmiş Milletler'e bin dokuz yüz kırk beş yılında üye olmuş ve üye olduktan sonra bazı ülkelere asker göndermiştir. Bu ülkeler arasında verilenlerden hangileri gösterilebilir? Türkiye Birleşmiş Milletler'e üye olmuş ve Birleşmiş Milletler'e üye olduktan sonra Birleşmiş Milletler kapsamında bazı ülkeler asker göndermiştir. Bu ülkelerden biri Somali midir? Evet. Bu ülkelerden biri Bosna Hersek midir? Evet. Ama Bolivya, Bolivya Güney Amerika kıtasında yer alan bir ülke. Türkiye Birleşmiş Milletler'e üye ülke olarak bu ülkeye asker göndermemiştir. Cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak için A B D öncülüğünde on iki devletin katılımıyla kurulan askeri örgüttür. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı bitmiş ama halen Avrupa ülkelerinin Sovyet Rusya korkusu bitmemiş. Sovyet Rusya'ya karşı güç birliği oluşturmak için kurulan bu örgütün adı Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'dür. Kısacası NATO'dur. Türkiye'nin de bin dokuz yüz elli iki yılında üye olduğu bir örgüttür. Cevabımız B şıkkı olur. Diğer bir sorumuz OPEC ile ilgili. Neydi OPEC arkadaşlar? Petrol ihraç eden ülkeler örgütü. Aşağıda OPEC ile ilgili olarak verilmiş olan bilgilerden hangisi yanlıştır? Petrol ihraç eden ülkeler tarafından kurulmuştur. Doğru. Nijerya ve Cezayir Birliği'ne sonradan katılmıştır. Biraz e, detay bir bilgi olmuş ama Nijerya ve Cezayir birliğe sonradan katılan ülkelerdir. Kuruluş, OPEC kurulduğunda e, kurucu ülkeler içerisinde değil, sonradan üye olan ülkelerdendir. Doğru. Ekonomi alanında kurulmuş bir örgüttür. E tabii ki petrol ihracatı bir ekonomik olaydır. Dolayısıyla evet, doğru. D şıkkı örgüt üye ülkeler üzerinde yaptırım gücüne sahiptir. Ülkelerin birbirlerine yaptırım gücü yoktur burada arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Uluslararası alanda petrol fiyatları konusunda işbirliğini amaçlar. Evet, zaten petrol fiyatlarını belirlemede dünyadaki en önemli kuruluştur.
Bu sorumuzun da cevabı D oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Dünya üzerinde askeri, siyasi ve ekonomik sorunların önlenmesi ve tekrar yaşanmaması için küresel ve bölgesel örgütler kurulmuştur. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olduğunu söyledik. Bu örgütlerden hangileri bölgesel faaliyetler? OPEC küreseldir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesel, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü küresel. O zaman bölgesel dediği sadece iki, yalnız iki, cevabımız da B şıkkında. Devam ediyoruz. Bir diğer örgütlerle ilgili soru. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sonucunda birçok ülke ekonomik krizler yaşamıştır. Bu dönemde A B D ekonomik anlamda diğer ülkelere göre daha güçlü bir ülke konumundaydı. A B D bu dönemde kriz yaşayan ülkelere ekonomik yardımlarda bulunmuş ve bu amaçla bir kuruluşun kurulmasını gündeme getirmiştir. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkelerin birçoğu ki çoğunlukla Avrupa ülkeleri ekonomik anlamda kriz yaşıyor ama A B D ekonomik anlamda daha iyi. Buna çözüm amaçlı olarak da bir kuruluşun kurulmasını gündeme getirmiştir. Hangisi olabilir bu örgüt, hangisidir diyor. Hangisidir arkadaşlar? Bunlardan hangisi bir ekonomik örgüt? İsterseniz açımlarına bir de bakalım. I M F tamam. Ee, Uluslararası Para Fonu demek. Uluslararası Para Fonu. Kuzey Amerika Ülkeleri e, Ekonomik İşbirliği Antlaşması. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Antlaşması. Avrupa Birliği, İslam Konferansı Örgütü. Dolayısıyla küresel anlamda ortaya çıkan bu örgütün adı I M F. Uluslararası Para Fonu dedik. Yukarıda üç özellik var. Bu özellikler hangi örgüte aittir? Avrupa kıtasının kalkınmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Asıl amacı Avrupa Kalkınma Planı'dır. Günümüzde otuz üyesi bulunan örgüte Türkiye'de dahildir. Evet, Avrupa ne diyor? Kıtasının kalkınması amacıyla kurulmuş. NATO olamaz çünkü askeri bir örgüttür. Karadeniz Ekonomik İşbirliği olamaz çünkü günümüzde otuz üyesi, K'nin on iki üyesi bulunuyor. Avrupa Birliği olamaz çünkü Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değildir. Birleşmiş Milletler olamaz çünkü Birleşmiş Milletler'in üye sayısı şu an yüz doksan ikidir. Cevabımız O E C D olacaktır.
Evet değerli arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Uluslararası alanda kurulmuş olan örgütleri küresel ve bölgesel olarak sınıflandırmak mümkündür. Bu şekilde yapılacak bir sınıflandırmada verilenlerden hangi ikisi diğer üçünden farklı? Arkadaşlar Avrupa Birliği bölgesel, Birleşmiş Milletler küresel, O E C D küresel, K bölgesel, I M F küresel. O zaman diğer üçünden farklı olan ikiyi çıkardık, üçü çıkardık, beşi çıkardığımızda bir ve dört kalır bölgesel örgüt olarak. Cevabımız da B şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuz. Özellikleri verilen örgüt hangisidir? Bakalım özelliklere. bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kurulmuş. Daha sonra ismini Avrupa Birliği denmiştir. Dedik zaten bunu. Dolayısıyla ilk özellikten bunu anlayabiliriz. Kuruluşunda ekonomik bir örgüt iken daha sonradan siyasi bütünleşmeyi de içeren bir örgüt haline gelmiştir. Temel amacı üye ülkeler arasında gümrük birliği ve bu ülkelerin ekonomi politikalarına birlik oluşturmaktır. Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin üye olmadığını bileceğiz. Ee, mevcut haliyle e, yakın zamana kadar yirmi sekiz üyesi olduğunu, İngiltere'nin e, aldığı kararla bu örgütten çıktığını ve dolayısıyla üye sayısında yirmi yediye düştüğünü belirtmiştik. Temel olarak bilmemiz ve aklımızda tutmamız gereken bilgimiz Birleşmiş Milletler'le ilgili. Evet, bir diğer sorumuz. Gelişen sekiz ülke. Ne deniyormuş bu gelişen sekiz ülkeye? D sekiz. Gelişmiş sekiz ülke değil arkadaşlar. G sekiz ile karıştırmıyoruz. G sekiz ile karıştırmıyoruz. D sekiz. Üye ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari işbirliğini ön planda tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmeyi amaçlayan bir kuruluştur. D sekiz üyesi ülkelerin aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyeliği bulunmaktadır. Üye ülkeler Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya'dır. Burada yeri gelmişken şu bilgiyi verelim. D sekiz Türkiye'nin öncülüğünde kurulmuş bir örgüttür. Ee, Necmettin Erbakan zamanında, Necmettin Erbakan'ın başbakan olduğu dönemde Türkiye'nin öncülüğünde kurulmuş olan bir örgüttür. Bu kuruluşla ilgili hangileri doğrudur? Üye ülkelerin ekonomisini güçlendirmeyi amaçlar. Gelişen sekiz ülke. Buradan yola çıkarak ne ulaşabiliriz? Asya ve Afrika kıtalarından üye ülkeler bulunur. Bakalım Türkiye hem Asya e, ülkesi e, hem de Avrupa ülkesidir. Dolayısıyla Asya doğru. İran bir Asya ülkesidir. Pakistan bir Asya ülkesidir. Bangladeş bir Asya ülkesidir. Malezya bir Asya ülkesidir. Endonezya bir Asya ülkesidir. Mısır çoğunlukla Afrika ülkesi. Nijerya Afrika ülkesi. O zaman Asya ve Afrika ülkeleri de doğru bir ifade mi? Evet.
Üye ülkelerin tamamı İslam ülkeleridir. Bunu nereden anlayacağız? Hocam biz bu ülkelerin hepsinin Müslüman ülke olup olmadığını bilecek miyiz? Hayır, buradaki bilgiden yola çıkarak buna ulaşabiliriz. Çünkü ne demiş? İslam İşbirliği Teşkilatı'na üyeymiş. E, bu kuruluşa üye ülkelerin tamamı. O zaman üye ülkelerin tamamı İslam ülkesi midir? Evet. Cevabımız ne olur? Her üçü de doğru. bir, iki, üç, E şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, iki sorumuz kaldı. İslam ülkelerinde işbirliğinin sağlanması, Müslüman halkların haklarının korunması ve güvenliğinin sağlanması amacıyla kurulmuş olan örgüt hangisidir? İ K Ö İslam Konferansı Örgütü, K E I Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, NAFTA Kuzey Amerika Ülkeleri e, Ekonomik İşbirliği Örgütü, O E C D e, Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü, B M Birleşmiş Milletler. Dolayısıyla burada İslam ülkeleriyle ilgili bir durum olduğuna göre cevabımız A şıkkı İ K Ö. Yeni ismiyle İslam İşbirliği Teşkilatı. Son sorumuza geçiyoruz. Evet, G yirmi ülkelerinin liderleri her yıl çeşitli platformlarda uluslararası finans kurumları ile finansal düzenlemeyi geliştirme gibi konuları görüşmek üzere düzenli olarak toplanır. Her yıl G yirmiye üye ülkelerden birinde bu toplantı yapılır. Zirvenin ana gündem maddesi ekonomi olmakla beraber dünya siyaseti ve diplomatik gelişmelerle de ilgili toplantılarda görüşmeler yapılmaktadır. Bu amaçla on beş Kasım iki bin on beşte G yirmi ülkeleri liderlerinin bir araya geldiği onuncu zirveye ev sahipliği yapan ülke hangisidir? Evet, bu da özel bir soru olarak sorulmuş. Sorulmasının sebebi ise bu zirveye ev sahipliği yapan ülkenin Türkiye olmasıdır. Hatta şunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Bu zirve Türkiye'de hangi şehirde yapılmıştır? Antalya'da yapılmıştır. Peki, böylece sorularımızı da tamamlamış. Uluslararası yani küresel ve bölgesel örgütleri örneklerle birlikte tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.